1. Sınıf Biyoloji Ders Kitabı Sayfa 239 cevapları. Kök-e Yayıncılık ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Kök-e Yayıncılık Biyoloji Ders Kitabı Sayfa 239 Cevabı 25. Bazı mantarlar, bitki köklerinde yaşayarak bitkinin su ve mineral emilimini artırır. Bunun karşılığında bitkiden organik besin alır. Bitki kökleri ile mantarlar arasındaki yaşam şekli, aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? A. Mutualizm. B. Kommensalizm. C. Parazitlik. D. Amensalizm. E. Rekabet. Cevap A. 26. Popülasyonlara etki eden. I. Salgın hastalıkların artması. 2. Yaşam alanının daralması. 3. Rekabetin azalması. Faktörlerinden hangisi ya da hangileri çevre direncinin artmasına neden olur? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. IV 2. D. IV 3. E. I 2 ve 3. Cevap C. 27. Komünitelerle ilgili olarak. I. Süksesyonlar görülebilir. 2. Farklı türler bulundurur. 3. Canlı ve cansız faktörlerden etkilenir. Açıklamalarından hangisi ya da hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. Yalnız 3. C. IV 2. D. IV 3. E. I 2 ve 3. Cevap E. 28. Nesli tükenmekte olan bir canlı ile ilgili olarak. I. İklim değişiklikleri. 2. Çevre kirliliği. 3. Kontrolsüz avlanma. Olaylarından hangileri canlının neslinin tükenme sürecini hızlandırır? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. IV 2. D. IV 3. E. I 2 ve 3. Cevap E. 29. Popülasyonlarda gerçekleşecek göç faaliyetleri sonucunda. I. Popülasyondaki birey sayısı. 2. Popülasyonun bireylerine etki eden çevre direnci. 3. Popülasyondaki bireylerin yaş dağılımı. 4. Popülasyondaki bireylerin kromozom sayısı özelliklerinden hangileri değişebilir? A. IV 2. B. 2 ve 3. C. 2 ve 4. D. I. 2 ve 3.
E, I, 2, 3 ve 4. Cevap D. 30. Canlılar arasında görülen etkileşimlerden. I. Mutualizm. 2. Kommensalizm. 3. Rekabet. 4. Parazitlik. Hangilerinde canlılardan en az biri fayda sağlar? A. I 2. B. I 2 ve 3. C. I 2 ve 4. D 2, 3 ve 4. E, I 2, 3 ve 4. Cevap C. 31. Doğal ortamında yaşayan bir popülasyonda gerçekleşecek. I. Alan daralması. 2. Rekabetin azalması. 3. Besin miktarının artması. Olaylarından hangisi ya da hangileri popülasyonun taşıma kapasitesini artırır? A. Yalnız 2. B. Yalnız 3. C. I 3. D. 2 ve 3. E, I 2 ve 3. Cevap D. 1. Sınıf Biyoloji Ders Kitabı Cevapları. Kök-e Yayınları sayfa 239 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.